Öncelikle bahsettiğiniz o görüntüyü ben de sabah izledim. Keşke gönül ister ki doğru olsun. Keşke gönül ister ki biz gizli ya da açık neyse malzeme gönderelim ama yani şöyle düşünelim. O görüntüler gerçek olsa idi bugün dünyayı ayağa kaldırmıştı İsrail. Yani Türkiye'den silah gönderilse ve bu silahlar yakalanmış olsa bugün çok farklı bir gündemimiz olurdu. Yani muhtemelen Netanyahu'dan başlayarak bütün hepsi işte yani İran'la alakalı dahi ki İran silah gönderiyordu. Onunla da alakalı bir ton neyse bu noktada oluyor. Yani Türkiye'den böyle bir şey gitmiş olsaydı, bu doğru olsaydı, özür dilerim.
Evet.
Biz bugün çok daha farklı bir gündem içerisinde olurduk. Yani ne olduğu belli değil. Önü, arkası, derinliği belli olmayan bir görüntü.
Evet.
Şöyle ben bugün başka bir mevzuyla alakalı şey baktım. Takip ettiğim İsrail kaynakları, yani Telegram, WhatsApp vesaire kaynakları saydım. 60'tan fazla ben gruplara üyeyim. İsrail, Yahudi, yani Yahudilerin hesaplarını takip ediyorum. Kaynaklarını direkt Telegram'da ve bunlar çok inanılmaz görüntüler var. Yani orada yayınladıkları, onların ruh halini, psikolojisini, durumunu, atmosferini takip etmeye çalışıyorum. En ufak bir şey bile inanılmaz hızla yayılıyor. Bizden daha ağır işte hakaretlerle ya da bilgilerle. Bu orada da gündem olmadı. Yani Türkiye ile alakalı birçok şey, Tayyip Bey'in açıklamaları başta olmak üzere o işte WhatsApp ve Telegram gruplarında inanılmaz yankı buluyor. İşte hakaret ediyorlar veya tepki veriyorlar. Fakat böyle bir şey hemen hiçbir yerde yer almadı.